Aşk Mantık İntikam dizisinin yeni bölümünde neler olacak, neler yaşanacak, tüm detaylar ve tüm merk edilenler hepsi sizler için analiz videomuzda olacaktır. İlk olarak videoya geçmeden önce Aşk, Mantık İntikam dizisini seviyoruz ve bitmesini istemiyoruz diyenler videomuzu beğensin böylece sayımızı görmüş olalım. Ozan ve Esra'nın eski günlerdeki gibi bir araya gelmesinden sonra tabii ki de engellilerin hepsi kalkmış olmayacak. Ne büyük engel zümrüttür oğlunun yanında Esra'yı asla görmek. İstemeyen Zümrüt, Esra ve Ozan'ı ayırmak için elinden. Gelen her şeyi yapacaktır. Öbür yandan Menekşe ve Yalçın aşk tazelerken kızlarının da mutlu olduğunu gördükçe iyice keyiflenmeye kayacaklardır. Ozan'ın Çağla'ya evlilik teklif ettiğini duyan Esra, kıskanmak yerine. Ozan'dan soğuyacak ve artık gerçekten. Ozan'dan ayrı kalmak isteyecektir.